Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoya reklamdan gelenler lütfen şey yapmasın, kapatmasın. Hani bir izleyin baştan sona kadar videoyu, eğer gerçekten severseniz öyle abone olursunuz. Ama sizden ricam yani kapatıp geçmeyin. Yani yeni yüz olduğum için bir bakın nasıl oynuyorum. Eğer severseniz abone olursunuz. İyi seyirler, teşekkür ederim. Abi adam var ya, bence gayet güzel kaçtı ha. Vallahi gayet iyi kaçış oldu. Ha beni öldürüyor bir de. Ya saçmalama lan. Oğlum bak tamam iyi dedik, şans verdik dedik. Adama bak dönecek bir de bizi öldürecek ya. Arkadaşlar o kadar da değil ya. Tamam abi şaka yaptım abi. Tamam çok cıvıtmıştım. Başlıyorum. Adam yeni geliyor daha süzüle süzüle. Bakın. Biz burada çatışıyoruz. Adam süzüle süzüle yeni geliyor. Ulan. Baba iki kişi orada. Bir kişi burada. Adam <laughs> gökyüzünde süzülme keyfi yapıyor ya. Öldüm arkadaşlar. Büyük ihtimal öldüm ya. Ulan ne taradım be. Ulan şu silahını milan alsak bari. Abi bu ne ya? Pompalı mı hep şey oynuyormuşuz gibi hissettim kendimi. Vallahi var ya. Hay o süzülen neydi öyle ya? O çok iyiydi ya.
Aha. Kanka. Kalk oradan. Herkes başımı bir bordo bereli. Sağım da doluydu. Ne yapıyorsun? Geri dönüyorum. Şimdi şu adamlar aha. Vallahi geri dönüyorum dedim, adam o ara sıktı. Aha. Tipe bak, tipsiz. Tamam. Yapma ya, yapma ya. Fena, çok zor kurtardım. Hakikaten çok zor kurtardım. Ama kanka seni öldüreceğim ya. Seni var hiç bekletmeyeceğim. Neredesin? Bak. Ya bıktım yılan. Tam da buradaydı ha. Başkası mı öldürdü? Abi başkası öldürmüş. Hakikaten başkası öldürmüş. Şu an herkes şanssız. Şanssız. Gerçekten. Ses aldım abi. Bak gene orada bak. Oğlum sen var ya sen. Sen ölmeyi çoktan hak ettin de. Bekle, size de geleceğim. Geliyorum geliyorum. Geliyorum. Çok kasma. Bak ya, bak bak bak.
Neyse. Bak. Bir de vurabilse vuramıyor da. Baya baya vuramıyor ha. Dur. Arkadaşlar önce her zaman yakınınızı temizleyeceksiniz. Ah be. Sakin ol bordo bereli, sakin ol. Aha. Ne yapıyor? O adam oyundan vazgeçmiş zaten. Tamam. Zamanlaman yanlış kankam ama gene cesaretini sevdim. İyi, gene oynadı yani. Güzel oynadı. Ben sevdim yani. Serin geldi diyor ya Cumali, aynen öyle. Can acıdı. Bak şimdi bak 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 bak. İyi izleyin arkadaşlar. İyi izleyin. İyi izleyin. Ölüyormuşum şimdi de. Olabilir. Ölebilirim ama. Konuşma lan. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Abi ne yapıyorum ben şu an ya? Ya şimdi ben burada bu adamları alıp senin bana beni buradan oradan bu her şey kontrol altında. Aslında hiçbir şey kontrol altında değil. Aha. Tamam.
Hadi. Bir kişi herhalde. Abi asıl var ya. Abi. O ne lan? Asıl bir kişiden korkacaksın diyeceğim. Dur be. Ya ben vurdum, başkası öldürdü ya. Şu an çok kızdım abi. Şu an aşırı kızgınım şu an. Ya var ya bari ben vurdum başkası aldı be. Benim adamımı nasıl öldürürsün sen? Onu ben öldürüyordum. Yalnız aklım gitti adamla kafa kafaya girerken birden ha. Tamam sakin. Tamam sakin. Sakin, son iki kişi oğlum. Sakin, son iki kişi. Uy, burada kaç kill alınmış be. Ha burada var ya. Abi kaç tane araba var? 15. Diğer iki kişi öldürürsem. Aha. Yapma ya. Yakıtın var mı? Yapma ya. Abi adam. Kardeşim özgürlüğe gittin ya sen. Aha.
Allah'ım çok şükür ya Rabbim. Çok şükür Allah'ım. <laughs> Arkadaşlar. Yani bilen kardeşlerim beni biliyor da yani bilmeyenler için YouTube'da yeniyim. Abone olup like atıp gerçekten destek olmanız benim için çok önemli. Siz bilirsiniz tabii. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Arkadaşlar 17 kill aldım ama gerçekten çok güzel sahneler olduğu için atmak istedim. 22 yani 2200 yani 22 kill'lik bir hasarımız var. Güzel oyundu. Umarım seversiniz. Bu arada siz böyle izlerken biraz keyif alın. Hani biraz göz zevkiniz olsun diye bundan aldım ama bu da arkada arkası dönük, çok bir şey olmadı. Ama her şeyi daha zamanla her şeyi daha çok güzelleştireceğim. Umarım benimle olan kardeşlerim var. Bana destek olan kardeşlerim var. Ben onları çok iyi biliyorum. İsim isim saymama gerek yok ama onlara buradan teşekkür ederim. Siz de bize katılırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.